Bir iş sözleşmesine imza attığınızda aslında elinize sadece maaşınızın ne zaman yatacağını gösteren bir kağıt parçası almıyorsunuz. Bu imza, işvereniniz için maaş ödemenin çok ama çok ötesinde bir dizi yasal sorumluluk başlatan bir ortaklığın başlangıcı. Peki maaşınızın ötesinde işvereninizin size karşı tam olarak ne gibi borçları var? Gelin bu hayati konunun derinliklerine hep birlikte inelim. Bu yolculukta beş ana durağımız olacak. Önce işverenin temel sorumluluklarına genel bir bakış atacağız. Sonra en can alıcı konuya, yani ücret ödeme borcuna odaklanacağız. Ardından çalışanı gözetme ve koruma yükümlülüğünü, eşitlik ilkesini ve en sonunda da tüm bunlar ihlal edildiğinde sahip olduğunuz hakları ve olası sonuçları masaya yatıracağız. Bakın, her şeyin temelinde şu basit gerçek yatıyor. İşçi ve işveren arasındaki ilişki tek yönlü bir yol değil. Bu, kanunlarla çerçevesi çizilmiş, karşılıklı sorumluluklar üzerine kurulu yasal bir ilişki. Yani her iki tarafın da birbirine karşı borçları ve tabii ki hakları var. İşte kendimize sormamız gereken kilit soru tam olarak bu. Günlük hayatın koşuşturması içinde belki de bunu pek düşünmüyoruz. Ama aslında çalışma hayatımızın kalitesini, huzurunu ve güvencesini doğrudan etkileyen bu yasal borçların ne kadar farkındayız? O zaman işverenin en temel, en birincil borcuyla başlayalım, ücret ödemek. İş Kanunu'nun otuz ikinci maddesi bu konuda o kadar net ki bunu iş ilişkisinin adeta temel taşı olarak tanımlıyor. Öncelikle kanunun ücret derken neyi kastettiğini bir netleştirelim. Ücret, yaptığınız bir iş karşılığında size para olarak ödenen her türlü tutarı ifade ediyor. Yani bu sadece net maaşınız değil, prim, ikramiye gibi tüm ek ödemeler de bu tanımın içine giriyor. Kanun ücretin nasıl ödeneceği konusunda da kuralları çok net bir şekilde belirlemiş. Birincisi, ödemeler Türk lirası olarak yapılmalı. İkincisi, mutlaka çalışanın banka hesabına yatırılmalı. Elden ödeme yapmak gibi durumlar yasal değil. Ve üçüncüsü, en geç ayda bir olacak şekilde zamanında ödenmeli, gecikmeler kabul edilemez. Ve kanun bu ücreti korumak için adeta bir kalkan oluşturuyor. Mesela İş Kanunu'nun otuz yedinci maddesi uyarınca işveren size tüm kesintileri ayrıntılı bir şekilde gösteren imzalı bir ücret pusulası, yani bordro vermek zorunda. Sizin onayınız olmadan maaşınızda kafasına göre bir indirim yapamaz. Ayrıca ücretinizin en fazla dörtte biri haczedilebilir ve ücret alacaklarınız için yasal yollara başvurma süreniz beş yıl. Şimdi finansal konuların bir adım ötesine geçelim. Kanun işverene çok kritik bir görev daha veriyor. Çalışanının sağlığını ve kişiliğini koruma görevi. Bu sadece fiziksel güvenliğinizi değil, aynı zamanda günümüzde giderek daha fazla önem kazanan psikolojik sağlığınızı da kapsıyor. Ne demek bu? Şu demek. İşvereniniz size güvenli bir çalışma ortamı sunmak, iş yerindeki olası riskler hakkında sizi açık ve net bir şekilde bilgilendirmek ve bu risklere karşı sizi koruyacak tüm eğitimleri vermek zorunda.
Bu bir lütuf değil, yasal bir zorunluluk. İşte psikolojik koruma deyince de aklımıza hemen mobbing yani psikolojik taciz geliyor. Tanımda da gördüğünüz gibi bu anlık bir sinir patlaması değil, tekrarlanan, sistematik ve çalışanın onurunu hedef alan her türlü hukuka aykırı davranışı kapsayan ciddi bir durum. İşte bu noktada işverenin görevleri çok net ve somut. Çalışanın kişiliğine saygı duymak, her türlü tacizi önlemek için proaktif adımlar atmak, bir taciz durumu yaşandığında mağdurları korumak ve herkes için adil, dürüst bir çalışma iklimi yaratmak zorunda. Şimdi de adaletli bir çalışma ortamının olmazsa olmazı olan eşitlik ilkesine ve diğer yükümlülüklere bakalım. Çünkü iş yerindeki huzur temelde bu ilkelere dayanıyor. Burada karşımıza İş Kanunu'nun beşinci maddesinde yer alan eşit davranma ilkesi çıkıyor. Bu çok önemli. Kısaca diyor ki, işveren haklı ve objektif bir neden olmadan çalışanları arasında ayrımcılık yapamaz. Örneğin, aynı nitelikteki işi yapan tam zamanlı bir çalışanla yarı zamanlı bir çalışan arasında sadece çalışma süresi farklı diye bir ayrımcılık söz konusu olamaz. İşverenin sorumlulukları bunlarla da bitmiyor tabii. İşinizi yapmanız için gereken araç ve gereçleri sağlamak, işinizle ilgili yaptığınız masrafları karşılamak ve işten ayrıldığınızda size bir çalışma belgesi vermek gibi bir dizi pratik ve idari görevi de bulunuyor. Geldik en kritik soruya. Tüm bu kurallar harika. Peki ya bunlara uyulmazsa? İşveren bu yükümlülüklerini yerine getirmezse ne olur? Sizin elinizde ne gibi haklar var? Evet, tam olarak bu. İşveren bu yasal sorumluluklarını ihlal ettiğinde sizin, yani çalışanın elinde hangi kozlar var? Kanun sizi bu durumda nasıl koruma altına alıyor? İşte burası çok ama çok önemli. Yasa bu gibi durumlarda size gerçekten çok güçlü haklar tanıyor. Ücretiniz zamanında ödenmezse iş yapmaktan kaçınma hakkınız var. Daha da önemlisi, ücretinizin ödenmemesi veya mobbing gibi ciddi durumlarda İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi size iş sözleşmesini haklı nedenle derhal feshetme hakkı verir. Bu da tüm haklarınızla ve kıdem tazminatınızla birlikte işten ayrılabileceğiniz anlamına gelir. Dahası yasalara uymayan işverenler bu ihlaller yüzünden ciddi idari para cezalarıyla da karşı karşıya kalırlar. Bu da bize gösteriyor ki sistem sadece işçinin dava açmasına bel bağlamıyor, devlet de denetim mekanizmalarıyla bu sürecin bir parçası. Unutmayın, haklarınızı bilmek sadece kendinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda daha adil bir çalışma ortamının da ilk adımını oluşturur. Şimdi bu bilgiler ışığında bir düşünün. Daha iyi bir çalışma hayatı için sizin atacağınız ilk adım ne olacak?